Merhabalar, Donatı Plus'la ilave donatı nasıl çizildiğini anlatacağım. İlave donatı butonumuza tıklıyoruz ve karşımıza ilave donatısının bilgilerini gireceğimiz kısım geliyor. Burada pas payımızı, plak kalınlığımızı ve donatı çap ve aralığımızı girdiğimiz kısım var. Alt mı üst mü olduğunu belirttiğimiz kısım var. L boyunu yuvarlamasını istiyorsak bu tiki işaretleyebiliriz. Donatı ölçüsü yazmasını istiyorsak, mesnetlerden olan mesafesini ölçü olarak vermesini istiyorsak bu tiki işaretleyebiliriz. Donatı ölçüsünü işaretleyip örnek bir donatı çizimine geçelim. Bu bilgileri girdikten sonra çizim butonuna tıklayıp burada görmüş olduğumuz bu mesnete bir ilave donatı çizelim. Sol üst, sağ üst ve sağ alt kenar olmak üzere 3 noktayı belirtip daha sonra sol komşu mesneti, sağ mesneti, alt mesneti, üst mesneti seçtirip ilave donatımızı bu şekilde buraya çizdirebiliriz. Köşelerde geldiğimiz kısımlarda üst mesneti kendi sıfır noktasını belirttiğimizde kancalı şekilde donatılarımızı da çiziyor. Daha sonra bu çizdiğimiz donatıları düzenleyip ilave donatı paftamızı da hazırlayabiliriz. Donatı Plus'la ilave donatı nasıl çizildiğini anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan konuları da yorumlardan belirtebilirsiniz.